Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Kralım hayırdır ya?
He?
Hayırdır?
E, kimse olmayacak, ben böyle uzanmam lazım.
Uzanman lazım dedim. Acaba hanım hanım gitti diye üzülüyor mu dedim. Bir dakika. He?
He?
Boncuk gitti diye üzülüyor musun yoksa?
Yok, üzülmem ya.
Harbiden mi?
Yok, yok.
Niye abi?
He?
Niye?
Ya ne üzüleceğim?
Arayıp sormuyor.
He?
Arayıp sormuyor.
Sevmiyorum ha.
Sevmiyor musun? Nerede olduğu da belli değil.
Ya yıllarca söylüyorum, laf anlamıyor. Karışma bir şeye, karışma. Küçük geç diyorsun, yine aynı, yine aynı. Dün boya bakla. Ben filancaya soruyorum, sus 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 bilmezler diyor. Sus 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 bilmezler. Bir daha karışmadım.
Ha. Boncuk da bu var. Boncuk her şeyi ben biliyorum diyor.
Ya. Olmaz öyle, olmaz. Hayır, hayır. Öyle geçim olmaz.
Doğru söylüyorsun.
Yanlış söylüyor.
Doğru söylüyorsun.
Yanlış.
Vallahi doğru söylüyorsun kral.
Ya beni herhalde bu kan tuttu ya. Kan tutuyor zaten.
Eyvah eyvah. Kan tutuyor biliyorum ben seni.
Ya.
Bayılıyorum hemen. Ne oldu?
Jilet kesti dedim ben sana.
Hayır ne oluyor? Başın mı dönüyor?
He?
Tamam onu biliyorum. Başın mı dönüyor?
Ya bir uyuşukluk geliyor, bir serserilik geliyor.
Kana, o zaman kana bakma kana. Kana bakma o zaman. Parmağına.
Ya bakmayınca saramadım ki. Aktı bile.
Eyvah eyvah eyvah. Tüh.
Kimse yoktu ki.
Boncuk olsaydı sarardı.
He?
Boncuk olsaydı sarardı boncuk.
Saramaz.
Niye?
Yok.
Birazdan almaya gideceğiz.
He?
Bakalım birazdan almaya gideceğiz.
Oraya mı?
Birazdan almaya gideceğiz almaya. Melekteymiş herhalde.
Nereye?
Herhalde melekte melekte.
Ya bırak gelsin gittiği gibi.
Almayalım mı?
Alma bırak.
Ciddi misin?
Ne yaparsan yap, karışmayayım ben. Bana zarar olmasın da ne yaparsa yapsın.
Özlemedin mi hiç?
He?
Hiç özlemedin mi?
Yok.
Allah.
Var bir, bir tencere yemek olsa yeter.
Allah Allah.
Isıtırım ısırırım yerim.
Ama evde ses yok. İki gündür şimdi.
He?
İki gündür evde ses yok. Doğru söyle. Evde iki gündür ses yok.
Evet.
Ses, gürültü hiçbir şey yok. Yani o da bir ayrı bir şey. Vallahi ayrı bir şey. Yapacak bir şey de yok.
Of, of ne yapacağız bilmiyorum.
Ne oldu? Dava nereden çıktı?
Dava işte. İllerin kocaları onu yapıyormuş, bunu yapıyormuş. Ben de dedim senin kocana sen de düzgün davran dedim. Kocana sen de düzgün davran, kocan da yapar dedim. Kara Mustafa Gülistan'ın belini ufalıyormuş, masaj yapıyormuş Gülistan'a. Dedim ki ben de sen de kocana yaptır dedim. Kocana insan gibi davran, o da sana yapsın dedim. Yanlış mı demişim?
Doğru.
He?
Doğru.
Kara Mustafa şöyle yapıyormuş, Kara Mustafa böyle yapıyormuş.
Ya lanet olsun yüzünü boş ver ya. Bırak öyle öyle insan lazım değil.
Ne ne Kara Mustafa'ymış be. Ne Kara Mustafa'ymış.
Hı. Keşke ona basaydı.
Bak.
Dört gün durmaz, dört gün.
Durmaz. Bir kahrını sen çektin. Yapacak bir şey yok.
O babasının oğlu.
Sen yemek niye yemedin?
He?
Yemek niye yemedin? Yemek niye yemedin yemek?
Evde yedim oğlum bey. Bana geç haber verdi. İlaçları yutacağım diye.
Ne bileyim adam da dedi ben babamı alıp gidiyorum.
Bir tabak keşkek yedim.
Ha.
Bir tabağa yakında pilav yedim.
Oh.
Karnımı doyurmayacak ilaçları yutmuyorum ben.
Dur, dur, mantıklı olan o zaten. Sakın.
Tabii.
Sakın.
Yediler ama rahatsız oluyor.
Berkay özlemiş mi seni?
He?
Berkay özlemiş mi seni Berkay?
Özledim sarılmadı.
Bana sarıldı.
He?
Ben gideceğim dedim ya, eğer sarılmaz.
Şuraya geldi, şuraya geldi, geri kaçtı.
Ha. Bak. Şerefsiz ya.
Geleceği zil çaldı, seyirtti gitti.
Neyse. Adam dur biraz da oturalım da gideriz birazdan. Tamam mı kral?
Tüm kabak, tüm, tüm. Birden atıyor kafa, kafası.
Kimin?
Ana.
Anam vallahi ben anlamadım abi. Ona hiçbir şey söylemeyeceksin. Ona diyeceksin ki sensin. Sensin sensin.
Evet.
Sen her şeyi bilen sensin.
Aynı, aynen öyle.
Ha? Onun her dediğini ona para vereceksin. Git harca, gez, dolaş, ye, iç.
Aynı, aynı.
Ona öyle yapacaksın abi. Yoksa yapmasan senden kötüsü yok, benden kötüsü yok.
Aynen, aynen öyle.
Bak bu ölümü deleceğim. Benden kötüsü yok bak. He? Bu yaştan sonra ev terk, terk edilir mi ya? Kaç yaşındasın sen ya? Evi terk etti gitti ya.
Evi terk etti gitti abi.
Sığmaz oğlum, bir yere sığmaz.
Abi sen niye böyle yapıyorsun ya?
Melek nereye kadar bakacak lan?
Allah aşkına ya.
Zaten ha yarın bir gün de kaynatası geliyor.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Sen sen hiç mi düşünmüyorsun?
Nereye kadar bakacak? Bir yere kadar bakar.
Sen hiç mi düşünmüyorsun bu adamı?
Bakamaz.
Bu adam ne yer, ne içer? Benim kocam, benim bir tanem ne yapar, ne eder? Hiç mi düşünmüyorsun abi sen? Allah Allah, Allah Allah. Ben şaşırdım.
Tıraş olamadı.
Niye? Bugün Cuma'ya gittin mi sen?
He?
Bugün ha bugün pazardı pardon. Cuma'ya gittim mi dedim mi? Bugün pazardı tamam.
Cuma orada kıldım ben. Camide var şimdi hastanede.
Sen dişleri değiştirdin mi?
He?
Eski dişler mi yeni dişler mi bunlar?
He?
Dişte yeni diş mi eski diş mi? Diş diş.
Ha.
Yeni diş mi eski mi?
Yeni yeni.
Ha yeni onlar. Ha.
Ya dün takındım dün dün.
E beyazdı şimdi beyaz.
Bugün üç gün oluyor.
E beyazdı onlar bak kirlemişsin hemen.
Ha?
Ha.
Allah Allah. Kafayı yemiş bu da ya.
Ah kralım. Vallahi billahi.
Bugün üç gün oluyor. Üç gündür vurma. Vurmayan hiç vurmaz.
Vurmaz. İyi yapmış yani doktor.
Evet.
Doktor iyi yapmış yani.
Gidiyorum şekilde yaptı adam.
Helal olsun vallahi adama. O adam işi biliyor abi. O adam işi biliyor. Vallahi helal olsun. Senin gibi kralı dişi yaptırmadan gönderdi ya. Vallahi billahi helal olsun. Aldığı para gani gani helal olsun. Neyse kral. Ben bir iki bardak çay içeyim.
Ha?
Sonra bir iki bardak çay içeyim. Gidelim. Aha gel dedene bir sarıl. Dedene bir sarıl.
Oo.
Tontiş. Ha.
Yavrum. Bu akşam kalayım mı ben?
Bir bak bana.
Hı?
Bu akşam kalayım mı?
Kalsın mı burada?
Kalsın.
Yavrum.
He?
Kalsın.
Dedenle mi yatacaksın sen?
Hı hı.
Öp bir kere dedeni. Dedeni öp bir kere. Dedem de. Hay yaşa be de.
Ay yaşa be.
Bir de şimdi bak Berkay de diyor. Hadi de.
Ay yaşa be.
Bağırarak.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Aslanlarım benim.
Oğlum sağlam mı?
Maşallah maşallah.
Sağlam.
Adam adamsınız siz adam. Tamam mı? Ha, oh. Oh oh Allah ayırmasın sizleri.
Yavrum.
Kralın kralın bu şeyi adamı bu.
Oo.
Kralın adamı tontiş bu tontiş. Koca kafa bu. Heh.
Dur dedenin kafasına vuracaksın.
Bu ne ya?
Dikkat et. Dedenin kafasına vurma sakın.
Az sonra geliyorum.
Tamam bir bana bak. Bir bana bak. Bir daha bir hay yaşa de.
Ay yaşa be.
Bana bakarak. Bakarak.
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Nasılsın?
İyiyim.
Hayır. Nasılsın?
İyiyim.
Şeker gibiyim. Yere çaksa giderim diyeceksin. Bir, iki, üç. Nasılsın?
Şeker gibi yaşası gidelim.
Düzgün söyle. Şeker gibiyim. Yere çaksa giderim. Nasıl?
Şeker gibi yaşası gidelim.
Bir daha.
Yaşası gidelim.
Buna tükürdüm ben. Yere. Aynı anası. Git.
Şeker gibi yaşası.
Babaannene de benziyorsun zaten. Yavaş. Kaza yaptı. <laughs> Kaza. Kaza yaptı. Neyse kral. Işığı kapatayım da biraz sen dinlen, tamam mı? Tamam paşam. Hadi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Tamam. Tamam.
Evet şimdi kardeşler e, gördünüz Boncuk e, gittiği için kral biraz, çünkü bugün abime dört beş kere sormuş ki işte e, nerede bu kadın, hata kimde, hata nerede falan filan diye diye aslında e, hanımı özlemiş. Şimdi birazdan e, almaya gideceğiz, bakalım bizimle gelecek mi, gelmeyecek mi? Bizim gelin de tarhana yapmış bu arada. E, o yüzden şimdi durumun nedir ne iştir bilemiyoruz. Bakacağız, göreceğiz. Kim haklı, kim haksız. Şöyle sıfır beşten yapayım. Ee, göreceğiz. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar diliyorum herkese.